Osman ELİKÖTÜOĞLU telefon attığımızda. Osman Bey, neler söyleyeceksiniz böylesi bir yangın?
Kaybettiğimiz insanlar, canlar için tekrardan toplumumuzun başı sağ olsun. Yaklaşık 10 yıldır sizin televizyonunuzda iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili programlar yapıyoruz. Bu tip olaylardan sonra bağlanıyoruz, bilgilendirmeler yapıyoruz.
Evet.
Hatırlarsanız geçen senede Gayrettepe'deki bir eğlence merkeziyle ilgili birkaç program yapmıştık sizinle.
Evet.
Şimdi binaların yangından korunma yönetmeliği var, iş sağlığı ve güvenliği kanunumuz var, bir sürü yönetmeliklerimiz var. Ama hala bunu konuşabiliyorsak demek ki bazı şeyler yolunda gitmiyor.
Evet.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi takdir edersiniz ki bizim bir kanunumuz var ve 12 yıldır bazı gruplar, çalışan sayıları belli bir sayının altında olan gruplar buna da dahil, maalesef yasamız erteleniyordu. Bu sene çok şükür bütün gruplarımız yürürlüğe girdi.
Evet, doğru.
Ama hala bir problem var diyebilirim size. O da şudur ki belirli bir çalışan sayısının altındaki az tehlikeli gruplarda sanki hiç kazalar yaşanmayacakmış gibi, sanki hiç ölümler, yangınlar yaşanmayacakmış gibi burada iş güvenliği yine maalesef ama maalesef işverenin sorumluluğuna yüklendi. Yani bizim iş sağlığı ve güvenliğini toplum olarak ya da kamu olarak ne kadar önemsediğimiz bir kez daha ortaya çıktı. Bir otelde ne gibi önlemler alınmalıydı? En baştan başlayalım. Bir kere efendim orada yangının hangi sahipten kaynaklandığını inanın ben bilmiyorum. Sonuçta bir ortada yangın var.
Evet.
Dolayısıyla neyden kaynaklanırsa kaynaklansın, itfaiyenin oraya ulaşmasından önce mutlaka ama mutlaka orada otelde çalışan ekibin buna hazırlıklı olması lazım. Teknik donanımın buna hazırlıklı olması lazım. Hani bir yağmurlama sistemi var mı? Yangın algılama sistemi var mı? Uyarıcı sistem var mı? Koruma, kurtarma, yangın tahliye ekipleri oluşturulmuş mu? İlk yardım ekipleri oluşturulmuş mu? Bunu bilmiyoruz. Hani bununla ilgili bir açıklama yapılmadı zannedersem. Dolayısıyla o yangın üçgeninde ilk yangın çıktığı anda ilk 5 dakikada müdahale ettiniz ettiniz. 5 dakikadan sonra maalesef itfaiyenin hızlı gelme gerçekliğiyle yüz yüze kalacağız.
Evet.
Yani yine en başında dediğimiz gibi yönetmeliklerimize uygun binalar tesis edersek, ekiplere eğitimler verirsek, acil durum ekiplerimize eğitim verirsek, bu kanunu biraz daha ciddiye alırsak, inanın bu tip facialarla çok ender karşılaşacağımızı düşünüyorum. Yani 10 yıldır bunları söylüyoruz, tekrar tekrar önümüze düşüyor. Ben nacizane bu görüşü bildirmek istedim en baştan. Tekrardan toplumumuzun başı sağ olsun. Yani 1000 kişi olsaydı o otelde ve o otel az tehlikeli grupta olsaydı orada tam zamanlı bir iş güvenliği uzmanı istihdam edilmek zorundaydı. Şimdi bu tarafa geliyorum.
Evet.
Bakın bu yasa 1 Ocak'ta tekrar yürürlüğe girdiği günden beri bizim telefonlarımız susmuyor. Bu arayanlar içerisinde butik oteller de var.
Evet.
10 kişili, 5 kişili çalışan oteller de var. Daha önce hiç iş güvenliği hizmeti almamış oteller var. Hiç acil durum eylem planı yazdırmamış, risk analizi yazdırmamış oteller var. Yangın tesisatına periyodik muayene yaptırmamış oteller de var. Söylemek istediğimi anlayabildiniz mi?
Evet.
Yani diyelim ki 10 tane çalışanı var ama 1000 kişiyi ağırlıyor.
Evet.
Bu olabilir mi? Olabilir.
Yani.
Yani çalışan sayısından burada tasarruf edilip karı maksimize etmek için Türkiye'de böyle işletmeler var. Ben bu işletmeyi bilmiyorum orada çalışan sayısını. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın, bir yangın illaki bir torna dükkanında mı çıkar? Yani bir yangın illaki çok tehlikeli tesiste mi olur? Bir iş kazası illaki bir şantiyede mi olur? Hayır. Bakın çok butik, nezih bir otelde de olabiliyor. Bir ofiste de olabiliyor iş kazası ya da yangın. Burada iş güvenliğini tedarik etmek ya da tam zamanlı bulundurmakla ilgili bir problemden bahsetmiyorum. Kamu olarak bu işlere proaktif yaklaşımımızdan bahsediyorum. Hem devlet hem halk.
Evet.
Bakın biz iş sağlığı ve güvenliğiyle yeni tanışan bir toplumuz. Şurada 13 senelik bir mazisi var. Bunu belki anaokulundan itibaren insanlara vermemiz gerekirdi ki bugün 5 kişinin altında, 10 kişinin altındaki az tehlikeli firmalarda işverenlerin inisiyatifine bunu o zaman bırakabilirdik. Etkin bir denetim yapılıyor mudur onu tam bilemiyorum. Yani mutlaka otel belki denetimden geçmiştir. Belki bir şikayet sonrası denetimden geçmiş. Seyyar yangın tüplerinin uygunluğu mevcut mu? Bununla ilgili raporlamalar var mı? Risk analizine bunlar işlendi mi? Ekipler belirli periyotlarda eğitim aldırılıyor mu? Tam bilinmez bir denklemin içine düştük. Yani ama sonuçta da 10 can kaybı var ortada. Bu tip durumlarda genelde maalesef arttığını gördük bugün. Butik bir otel ve yapı dinamiği olarak da yangına müsait bir otel bu.
Evet.
Demek ki yangın merdiveni yok. Söylemek istediğim, ben bunu anlıyorum sizin söylediğinizden.
Evet.
Mutlaka vardır yangın merdiveni belki ama hani ben görüntülerde göremedim. Nasıl bir ruhsat aldı, bununla ilgili ne tip...
Eski bir otel.
Evet, işte butik bir otel, eski belki de yerleşik, kendi çapında prestijli bir otel de olabilir. Çünkü sonuçta kayak merkezindeki bir otel.
Evet.
Yani herhangi alelade bir otel değil. Dolayısıyla da bazı şeylerin göz ardı edildiği de kesin diyorum. Yani siz zaten bunları söyledikten sonra artık bazı şeyler netleşiyor. Hani evraksal olarak otelin belki eksiği olmayabilir ama donanımsal olarak eksiği ortada.
Evet.
Söylediğiniz sözlerden gördüğüm kadarıyla.
Otel ve benzeri tesislerde işte yangın vesaire. Bunlara dair denetimleri yapmak kimin görevi?
Etkili bir mekanizma olursa Çalışma Bakanlığı'nın iş müfettişleri otele iş güvenliği, iş sağlığıyla ilgili gidip denetimler gerçekleştiriyordur.
Evet. Evet.
Ama bunun dışında tabii yatak sayısının fazla ya da az olmasıyla ilgili Turizm Bakanlığı da mutlaka denetimler yapıyordur. Hatta geçen sene otellere bir çalışma yaptılar.
Evet.
Bizlere de ulaşanlar oldu bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Acil durum eylem planlarının hazır olması, risk analizlerinin hazır olmasıyla ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı otellere yazı göndermişti.
Evet.
Yani demek ki Kültür ve Turizm Bakanlığı da kontrol ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun diyorum. Bir kez daha milletçe başımız sağ olsun.